Şu anda milyonlarca Kürt'e terörist muamelesi yapılıyor. Her gün durmadan.
Yedili Koalisyon'un Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu tehlikeli bir provokasyona soyundu. İftiralarına bir yenisini ekledi. Hükümetin Kürtlere terörist muamelesi yaptığını savundu.
Bana hakaret edebilmek adına Kürtlere terörist muamelesi yapıyorlar.
Kılıçdaroğlu sosyal medya hesabından Kürtler başlığıyla bir video paylaştı. İşbirliği yaptığı H D P'li yöneticilere yapılan eleştirileri çarpıttı. Kürt vatandaşlara, Kürt vatandaşlarla teröristleri bir tuttu.
Şu anda milyonlarca Kürt'e terörist muamelesi yapılıyor. Her gün durmadan. Bana hakaret edebilmek adına Kürtlere terörist muamelesi yapıyorlar. İnsanımızı devlete yabancılaştırıyorlar. Ne için? üç beş oy için.
Kürtler üzerinden yapılan provokasyona İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener de katıldı. Terör suçlusu Selahattin Demirtaş'ın kahvaltı teklifini neden kabul ettiğini açıklarken ilginç ifadeler kullandı. Toplumda Kürt eşittir terörist kanaatinin oluştuğunu ileri sürdü.
Diyebilirim ki benden kahvaltı etmeden evvel marş marş şehit ailelerinden gitsin özür dilesin, onlardan helallik alsın gelsin. Ben bunu diyemedim. Mesele Selahattin Demirtaş değildi. Kürt eşittir P K K'lı gibi bir şey oluştu. Kanaat oluştu. Kürtlere kıyamadım biliyor musunuz?
Kılıçdaroğlu ve Akşener'in Kürt vatandaşlar üzerinden yaptıkları algı siyasetine yine bir Kürt gencinden cevap geldi. Sosyal medya üzerinden mesaj paylaşan vatandaş, Kılıçdaroğlu'nun Kürtleri seçim malzemesi yaptığına dikkat çekti.
Bugün Kılıçdaroğlu'nun, bugün H D P'nin Kürtleri yeniden seçim malzemesi olarak diline dolamasının tek bir nedeni var. yedi yıldır, sekiz yıldır yaşadığınız coğrafyada sağlanan huzur en başta Kürt düşmanı olan bu zihniyeti rahatsız etmiştir.
Genç C H P zihniyetinin Kürtleri yok sayan uygulamalarını hatırlattı. Erdoğan döneminde özgürce konuşuyoruz dedi.
Sakın ha sakın Kürtler başlıklı tweet atan Kılıçdaroğlu'na ve ağababalarına inanmayın. Erdoğan öncesinde bu ülkede Kürtçe kasetler yasaktı. Kürdüm demek C H P zihniyeti döneminde örgüt üyeliği sayılıyordu. Bugün Erdoğan döneminde biz Kürtler özgürce konuşuyoruz. Hamdolsun Allah'a. Biz bu coğrafyada gecenin ikisinde üçünde gezmeye alıştık. Atanızın babanızın düşmanı dostunuz olmaz. Allah rızası için uyanık olun. Rizeli Recep Tayyip Erdoğan Kılıçdaroğlu'ndan da H D P zihniyetinden de yedi ceddinden de daha Kürttür, daha Kürt sevdalısıdır, daha Kürt coğrafyasına meraklıdır.